Merhaba herkese, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Umuyorum ki çok iyi ve sağlıklısınızdır. Her şey yolundadır. Bugün o can alıcı soruyu soracağız. Aklımdaki kişi benimle iletişime geçecek mi? Arayacak mı? Mesaj atacak mı? Telefonun başında çaresiz bekleyenler. Her seferinde bunu söylüyorum, farkındayım ama o mesaj gelecek mi? O telefon gelecek mi sorusuyla beni dinleyen herkes buradaysa hemen başlayalım. İki destem var. Azize ve Tılsım Dokuzlusu kartıyla odaklanıp birini seçmenizi isteyeceğim. Hangisine çekiliyorsanız onu seçebilirsiniz. Seçim yapamayan arkadaşlarım her ikisini de dinleyebilir. Kendine uyan mesajları alıp uymayanları evrene iade edebilir diyorum ve ben hemen Azize destesiyle başlamak istiyorum. Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Burada mısınız? Direkt konuya gireceğim. Hiç bekletmeden. Aklımdaki bu kişi beni arayacak mı? Mesaj atacak mı? Benimle iletişime geçecek mi? Bir şey yapacak mı? Yani bu insandan bana bir adım gelir mi? Direkt tarotla başlıyorum ve devam ettireceğim. Ah. Evet. Gizemli bir stalker var burada. <laughs> Evet. Harika. Enerjiler harika. İmparatoriçe ile açtık. Işık ters ama idare edin. İmparatorla kapattık. Daha ne olsun? Hatta şöyle. İmparatoriçesini arayan bir imparator. Harika bir enerji. Şimdi öncelikle, evet, arada uzun süreli bir sessizlik, uzun süreli bir uzaklık var gibi duruyor. Burada bir ermiş enerjisi var. Ermiş enerjisi en sessiz, en hareketsiz enerjilerden biridir. İnsanı yaşlandırır. Beklete, beklete, beklete insanı yaşlandırır. Bu muhtemelen sizin enerjiniz. Aslında sizden yana hiçbir geri çekilme, hiçbir uzaklaşma yok. Siz olduğunuz yerde bu kişiyi bekliyor. Hatta bu kişiye sinyal bile gönderiyor olabilirsiniz. Bak ben hala buradayım. Bıraktığın gibi buradayım ben diyorsunuz. Bu kişi de bunun farkında. Çünkü burada bir stalk enerjisi var. Aklınızdaki bu insan yoğun bir şekilde sizi stalkluyor.
Her yerden ama <laughs> yani burada sosyal medya üzerinden stalklama var. Her yerden engelliyse veya size ulaşamıyorsa çok merak ediyor. Ne yapıyorsun? Neredesin? Diyeceksiniz ki istese ulaşır. Çünkü ben onu hiçbir yerden çıkarmadım, engellemedim. Ama bakın burada çok ilginç, iki prensten sonra bir imparator enerjisi var. Yani aklınızdaki kişinin olgunlaşması için biraz zamana ihtiyacı var. Burada hem mantığı ve hem kalbinin yoğun bir şekilde sizde olduğunu görüyorum. Sizi çok düşünen ve özleyen bir insan var burada, kalbindesiniz. Duygusal olarak sana boş değilim. Bana izin ver, bana zaman ver, sana kalbimi açacağım. Çünkü ben seni yoğun bir şekilde düşünüyorum ve aklımdasın. Merak ediyorum. Bak senin hakkında bilgi de topluyorum. Ne olup bittiğinden haberim var. Habersizsen bile düşünüyor, merak ediyorum. Biliyorum sen de çok bekledin beni ve biraz da yorulmuş da olabilirsin bu süreçte ama izin ver. Zamanı geldiğinde ben sana o beklediğin adımla geleceğim dedi direkt, çok net. Burada bir sıfırlanma enerjisi var. Joker enerjisi. Joker burada yeni bir başlangıçtan bahseder. Geçmişi geçmişte bırakıp geçmişi silip acısıyla tatlısıyla önümüze bakmak ve yeni bir sayfa açmaktan bahseder. Bu kişi sizinle yeni bir başlangıç istiyor ama geldiğinde hiçbir şey olmamış gibi davranacak. Ama öyle bir gelişi olacak ki, çünkü imparator güçlü bir enerjidir. Ben geldim, ben buradayım der. Mekanın sahibi geri geldi der. Ha bu sizi ne kadar mutlu eder <laughs> bilmiyorum. Ama benim yani bakın zamanında zaten sizin enerjiniz çok yüksekmiş bu kişiye göre. O size minik çocuk tavırlarla yaklaştığında, çünkü burada iki prens enerjisi aldım. Yani yetersiz kaldığında siz zaten onu beslemişsiniz. Siz zaten auranızla, enerjinizle bu kişiye fazlasıyla yetmiş, artmışsınız bile. Sizin enerjiniz karşısında bu kişi birazcık yetersiz kalmış. Şimdi maddi açıdan yetersiz kalmış olabilir, özgüven açısından yetersiz kalmış olabilir. Yaşam şartları olur, ailevi konular olur. Yani sanki siz ona 10 gittiyseniz o size 1 gelmiş ve size yetememiş. Sizi tatmin edememiş aslında. Burada böyle bir enerji var. İki prens enerjisiyle evet burada hem kılıç aklı zihni temsil ettiği gibi burada kupalarda birazcık duyguları bize anlatır. Bu kişinin hem aklı sizde hem kalbi.
Her ikisi. Yani hem mantığı bir adım at diyor, hem kalbinde olduğunuz için bir adım atma ihtiyacı hissediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kişi sadece duyguları var veya sadece aklındasınız ama duygulardan yoksun diyemiyorum. Hem mantığı hem duygusu, her ikisi de onu size doğru çekiyor. Yani burada böyle bir çekim var. Yeniden başlayın istiyor. Bu kişi sanki gitmiş, denemiş, görmüş ve bakmış ki sizden daha iyisini bulamayacak. Dönüp dolaşıp yine size gelmiş. Yani size gelecek daha doğrusu. Burada bir ruh eşi bağlantısı var. Bu kişiyle birbirinizi çok yansıtıyor olabilirsiniz. Birbirinizi çok hissediyor olabilirsiniz. Bir bağlantı var aranızda. Tamamen kopmamış. Bakın deste sonunuzda da bir değnek dokuzlusu kartı var. Burada The Hermit 9 numaralı kartı aldık. Yani süreciniz, yani bu ayrılık, uzaklık, iletişimsiz geçen sürecinizin sonlarına doğru yaklaştınız. Çok az kalmış. Yani bu sürecin bitmesine çok çok az kalmış. Olgunlaşan bir süreç var. Sanki yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Bu kişi beklemiş, siz beklemişsiniz. Ne siz ona adım atmışsınız, ne o size adım atmış. Böyle bir durum var gibi. Ve yani bu kişiden size adım gelmediği gibi siz de sanki ona adım atmamışsınız. Beklemişsiniz, beklemişsiniz ama tüm asaletinizle beklemişsiniz. Yani belki eğer sosyal medya üzerinden sizi görebiliyorsa hayat devam ediyor vibe'ı vermişsiniz. Her şey güzel, her şey yolunda, keyfim yerinde, varlığınla yokluğun benim için <laughs> bir. Ben seni sil, ben senin hayatından gittim oğlum demişsiniz. Ve bu kişi de bakmış ki yani sizin enerjinize denk düşmesi gerekmiş. Bakın böyle bir enerji var. Bayağı bir burada ruh eşi bağlantısı var. İkiniz de artık biriniz imparatorsa diğeri imparatoriçe ve birbirinizi tamamlayacaksınız. Karşınıza gelecek olan, adım atacak olan o kişi çok farklı. Olgunlaşmış, ne istediğini bilen, aşkına, sevgisine ve hayatındaki o insana tüm kalbiyle sahip çıkacak olan kişi hayatınıza giriyor. Aklınızdaki kişi evet, ama burada bir değişim, dönüşüm ve bir olgunlaşma enerjisi var. Yani hiç görmediğiniz adımlar, hiç atmadığı mesajlar, hiç aramadığı kadar Bir arama bırakmayacak peşinizi bakın. Koç inadı. Koç inadıyla geliyor. Belki de Koç burcu. Burada tabii burçları da vermem gerekiyor. Koç ve Başak enerjisini aldım. Kılıç ve kupa enerjisi de olduğu için su ve hava elementini de vereceğim. Ancak bu kişiden çok çok büyük ve şaşırtıcı adımlar geliyor. Şimdiye kadar belki ufak tefek yoklamalar yapmıştır arada. Ne yapıyorsun, ne haber gibi. Ya da aramıştır belki ya da hiç aramamıştır ama yoklamıştır. Şimdi artık bu kişiden yana size büyük adımlar gelecek. Sizi de şaşırtacak kadar büyük adımlar. Sürekli arayacak, neredesin diyecek, karşına çıkacak, bir bakacaksın. Yolda gidiyorsun mesela hemen karşında. Şaşırtıcı <laughs> derecede çok karşılaşacaksınız sanki bu insanla. Evet, hazırsanız başlayalım. Oracle destesinden 3 kart seçeceğim. Bakalım bu kişi sizi arayacak mı? Ve bu iletişim nasıl bir iletişim olacak? Sabır. Ne dedim? Çok sabretmiş olabilirsiniz. Çok beklemiş olabilirsiniz. <clears throat> Hep birlikte çok yaşayalım. Artık sabrınız taşmak üzere ve zaten beklediğiniz sürecin de sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Güvensizlik. Şimdi burada şöyle bir enerji var. Zamanında çok ufak tefek adımlarla geldiyse size, yetersiz kaldıysa, hani sizi tatmin edemediyse yine aynı şeyleri yaşamaktan, yine aynı güvensiz ortamda bulunmaktan sanki biraz kaçınıyor gibisiniz ve böyle bir merakınız var gibi hissediyorum. Aha, ben daha ne söyleyeyim arkadaşlarım? Kart direkt attı bakın. Direkt açılımla birebir uyumlu bir mesaj aldınız. Haber ve mesaj yolda. Geliyor, gelmekte olan. Son bir de buradan bir kart seçmek geldi içimden. Çok net mesajlar geldiği için The Fate. Neden The Fate? Şöyle ki kadersel döngüde bu kişiyle tekrar bir araya geleceksiniz. Burada bitmeyen bir hikaye var. Kader sizi dönüp dolaştırıp tekrar birbirinizin karşısına çıkaracak. Burada evren tarafından aslında siz sürekli tekrar bir araya geliyorsunuz gibi bir enerji var. Sanki yine bir mesaj alma ihtiyacı hissediyorum. Bakayım diğer destelerimden de yardım alayım.
<laughs> Yetmedi çünkü sanki. Şu destemi de kullanmak istiyorum. Ne bu? Ah, kule kartı. Şimdi kule kartı geldi arkadaşlarım ve bu şundan bize bahsediyor. Bir yıkım. Bu yıkım her zaman olumsuz değildir. Açılımın geneline bakıldığında aslında bu yıkım size yepyeni bir başlangıç beraberinde getirecek. Bir binayı yıkarsınız, yerine çok daha güzel, çok daha sağlam bir bina inşa edersiniz. Sizin de olayınız bu. Zaten dikkat ederseniz burada zaten sağlam durmayan, bir sürü kırığı olan, bir sürü hasarı olan bir binayı yıkıp baştan inşa edeceksiniz. Yani bu kişiyle yolunuza bambaşka bir şekilde devam edecek gibisiniz. Peki devamında gelen enerji nedir? Kulenin devamında gelen enerji nedir? Oo, Kılıç Kraliçesi. Çok ilginç. Kılıç Kraliçesi sanki birazcık artık sizin burada böyle biraz otoritenizi konuşturmak. İçinizde biriken sözler varsa onları dışarı, yani onları dile getirmek. Burada eğer rest çekmesi gereken ya da gardını alması gereken bir kişi varsa sanki siz osunuz. Bu binayı siz yıkacaksınız ve baştan bu kişi, aklınızdaki bu insan inşa edecek. Yani diyeceksiniz ki tamam, ben bu binayı yıktım. Acaba sen tekrar benimle bir şeyleri baştan inşa etmeye hazır mısınız? Biraz burada bu kişiyi test edecek, yoklayacak gibisiniz. Bu kişinin güvenirliğini, çünkü burada güvensiz bir enerji var. Bu kişinin ciddiyetini, ne kadar bu ilişkide var olmak istiyor ve ne kadar artık eskisi gibi davranmayacağını test edeceksiniz. Ve sonuç kader çarkı. Bu kadar olur ancak diyorum ve tüylerim diken diken. İki kader çarkı. Arkadaşlar, kader sizin kopmanızı, uzaklaşmanızı istemiyor. Ne yaparsanız yapın, giden tekrar geri dönecek diyorum ve çok da uzatmıyorum. Harika enerjiler. Haberlerinizi bekliyorum. Açılıma enerjisine dahil olmak isteyen arkadaşlarım videoyu beğensin, kanalıma abone olsun. Kendinize çok iyi bakın ve ben sizleri hemen uğurlamak istiyorum.
İkinci desteğe geçelim. Biraz kısa, biraz daha net mesajlar alacağımız bir açılım olsun istedim. Çünkü sorumuz çok net. Arayacak mısın, mesaj atacak mısın abi? Yani nedir olayın, nedir? İkinci desteği Tılsım dokuzlusunu seçen arkadaşlarım, burada mısınız? Hazırsanız hemen başlayalım. Aklınızdaki bu insan, düşündüğünüz, merak ettiğiniz, aklınızdan çıkmak bilmeyen o kişi, <laughs> o şanslı insan sizi arayacak mı, iletişime geçecek mi, mesaj atacak mı? Bakalım. Direkt tarota sordum. Açılımın enerjisine dahil olmak isteyen arkadaşlarım hemen videoyu beğendi, kanalıma abone oldu bile. Ben de onlar için onların niyetine kart çekiyorum. Huhu. Nedir bu imparator? Her iki desteği de geldi. Artık eriller biraz ciddiyetle mi geliyor? Evet, ciddiyetle geliyor. Yine bu deste de çok beklemiş. Bu deste de artık o eril, özellikle dinleyen kadın arkadaşlarım için artık o erilliği görmeyi çok beklemiş sanki. Hani bir gel ya, bir sahip çık ilişkiye, bir varlığını göster, bir yapıcı ol, yaratıcı ol biraz. Ve adalet. Büyücü, imparator, adalet, 3 majör arkana. Bu destede enerjiler çok çok yoğun. Zaten burada bir bitiş görüyorum. Bu kişiyle tamamen ipleri koparmış olabilirsiniz. Ölüm enerjisi. Yani hiç ümidiniz yok sanki veya hiçbir beklentiniz yok. Gözünüz yolda. Evet bekliyorum ama gelmez ya, biz bitirdik. Kötü de bitirmiş olabilirsiniz. Hiç başlamadan bitirmiş olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Gelen geliyor mu? Gelen geliyor kardeşim. Burada ölüm, bir de hemen altında bir tılsım, pardon neydi bu? Kupa altılısı enerjisi ve bir joker. Burada buram buram yeni bir başlangıç. Yani bir şey yaşanmış bu deste. Çünkü bir bitiş var, hemen altında da bir kupa altılısı olduğu için bir özür dilemek. Ben eşeklik ettim. <laughs> Yani affet beni, hata yaptım, hatasız kul olmaz. Beni affet. Burada bir hediye almak, gönlünüzü almak gibi bir planı olabilir. Kapınıza çiçeklerle, çikolatalarla gelecek olabilir. Neden? Çünkü burada evrenin bir sillesini yemiş bu kişi. Çok net söylüyorum, adalet ona öyle bir şey yaşatmış ki hani bildiğiniz burada kapınızda köpek olacak. Affedersiniz ama biraz ağır konuşacağım belki. Bu kişi Sizden uzakta olduğu süreçte, ayrı olduğunuz, iletişimsiz olduğunuz bu süreçte deneyimlediği bir şey ya da bir şekilde yaşadığı, maruz kaldığı, belki kendi kafası taşa çarpmıştır, akıllanmıştır. Ama adalet bize neyden bahseder? Karmaların ödendiğinden. Adalet der ki sen merak etme, ben senin hakkını alacağım der. Burada da sanki size bir haksızlık yapılmış, bir hançer yemişsiniz, sanki çok yara almış, darbe almış gibisiniz. Çok üzülerek, çok haksızlığa uğrayarak, yani hani hakkınızı bile savunacak mecaliniz kalmadan biten bir ilişki olmuş olabilir. Ağlamış, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Çok da uzun süreli bir ayrılık görüyorum. Bir Kasım ayı ya da bir Aralık, yani bir kış aslında, hani böyle güz kış döneminde bir bitiş var burada. Beklenmedik bir şekilde olmuş. Nasıl ki beklenmedik bir şekilde gittiyse ve baka kaldıysanız o şekilde de aynı beklenmedik şekilde de geri dönecek ve baka kalacaksınız. Ve şaşkınlık içinde. Büyücü enerjisi hemen bir şeylerin olmasından bahseder. Ve bu bir şeyler senin iraden dışında gelişir. Hem senin hem aklındaki kişinin iradesi dışında gelişecek sanki. Çünkü o da size gelecek ama hangi enerjinin ve neyin onu size çektiğini bilmeyerek size gelecektir. Çok dua etmiş olabilirsiniz, çok dilemiş olabilirsiniz. Burada devrede evren var. Yani çok net söyleyeyim, biraz iddialı olacak ama sanki Allah sizin birbirinize kavuşmanızı isteyecek. Çünkü adalet ve büyücü biraz kainatın üst mertebeden bir enerjinin aslında müdahalesiyle gelişen bir takım olaylardan bize bahseder. Ve bu kişiyi İmparator ve Tılsım Kralı enerjisinde göreceksiniz. Her iki enerji de aslında çok güçlüdür. Özellikle dinleyen kadın arkadaşlarım için çok eril enerjisi yüksek bir enerjidir. Mars'ı, yani Mars enerjisi var burada. Gerçekten hani ben artık bana sahip çıkan, ya sahip çıkan şey anlamında. İlişkide evet, bir ilişkinin sonuca varması için eril enerjinin o ilişkide kendini çok net göstermesi gerekir ya. Hepimiz aynı fikirdeyiz diye düşünüyorum. Burada da öyle bir enerji var. Koç, Boğa, Başak, Oğlak burcundan bahsediyorum ve bir de Akrep enerjisi var. Bu kişinin tüm taşlar kafasında yerine oturmuş. Ne istediğini çok iyi bilen ve artık bakın ne flörtleşmek ne böyle sevgililik, direkt evlenmeye gelecek desem herhalde abartmamış olurum. Hemen devam. Çünkü bu kişi ciddi bir niyetle gelecek. Zaten belki zamanında da bu şekilde ciddi ilerleyen bir ilişki bitmiştir. Size ciddi vaatler veren, gelecek vaadi veren bu kişinin birdenbire sizden uzaklaştığını da söyleyebilirim.
Ancak bitmeyen bir süreciniz var bu kişiyle, yarım kalan, tam yaşayamadım, tam bitiremedim dediğiniz bir süreci bitireceksiniz. Değnek dokuzlusu yarım kalmış bir şeyden bize bahsediyor. Ve siz de birazcık kendinizi korumaya almışsınız, gardınızı almışsınız sanki. Yaralısınız, üzgünsünüz, hala gözünüz bu kişide. Geçmişte özellikle. Geçmişi çok sık düşünüyor, anılarda çok git gel yapıyor olabilirsiniz. Böyle bir enerji var. Bu kişiden size bir tılsım kralı enerjisi geliyor. Yani ben buradayım, ben hazırım. Artık seninle bir yola çıkmak istiyorum ve bu yol boyunca senin elini hiç bırakmak istemiyorum. Çok iddialı konuştum, farkındayım ama kartlar mükemmel geldi. 4 vakte kadar, bakın bir ayla 4 ay arası veriyorum size. Özellikle Eylül sonu, Ekim başı gibi bu kişiden size bir adım gelebilir. Terazi enerjisini çok aldım. Bakın hakkaniyet, haklılık, hak ettiğiniz bir adımı göreceksiniz. Hak ettiğiniz bir muameleye maruz kalacaksınız. Çünkü zamanında zaten sizden esirgenen bir şeyin size fazlasıyla geri gelmesi gibi bir durum var burada. Evlilik görüyorum, söz, nikah, bu tarz bir durum görüyorum. Direkten dönen arkadaşlarım için, yani biz evliliğe kadar gittik ama olmadı diyenler için, sizin için tekrar böyle bir süreç var olarak gözüktü. Muhtemelen de çok yakında zaten bu kişiden böyle bir teklif alabilirsiniz. Bakın direkt gelecek, affını özrünü dileyecek, kabahat bendeydi, suç bendeydi diyecek ve sonrasında bu kişiden yana daha net adı konmuş bir tavır, yani sizi hayatına bildiğiniz ciddi bir niyetle alacak artık bundan sonrası. Böyle biraz. Mucize. Sanki bu kişinin size gelmesi mucize gibi bir şey. Yani o kadar beklemiyorsunuz ki, yani öyle bir gitmiş ki sanki hani yeryüzünden silinmiş gibi <laughs> sanki bu kişi. Biraz öyle bir durum. Öyle bir enerji var ama gelmesi, bakın mucize ve büyücü aslında benzer enerjiler. Büyülü bir şekilde dönecek. Dediğim gibi yani büyük adımlarla bir geri dönüş var. Öfke ve kızgınlık.
Sizi bu enerjide bırakıp gitmiş. Hani hırsınızı, kızgınlığınızı boşaltacağınız bir alan bile bırakmamış. O kadar uzaklaşmış ve sürekli ertelemiş ama artık ertelediği şeyi icraata dökecek bir zaman. Deste sonunuzda da bir güven enerjisi var. Güven vererek gelecek. Attığı her adım size sağlamlık verecek. Maddi açıdan da çok yerinde bir durumu var. Size yetecek. Hatta belki daha da ileri. Yani zengin biri görüyorum açıkçası söylesem. Maddi durumu iyi, hayati hali vakti yerinde olarak gördüm. Ya da belki bu süreçte gerçekten hayatına yatırım yapmış olabilir, kariyerine yatırım yapmış olabilir ve şu an yaptığı yatırımların meyvesini yiyor. Maskeler düşüyor ve artık gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Burada artık bu kişinin çok net bir şekilde size geldiğini göreceksiniz. Dolambaçlı yolları bırakıp açık açık dobra dobra size gelen bir insan var. Bakın bitiş çizgisine çok yaklaşmış. Nasıl da böyle koşar adımlarla geliyor. Bu deste an meselesi diyorum ben size. Bakın an meselesi. Kupa altılısı ve kupa altılısı burada da vardı arkadaşlar. Dönüş, hem de ne dönüş. Bu kişi çok eski bir insan. Yani mazinizde kalan bir insan. Tamam, unutamamış olabilirsiniz ama çok uzun vadeli bir ayrılık olabilir aranızda. Ya da çok şey yaşadığınız bir insan olabilir. Çok anı biriktirdiğiniz bir kişi olabilir. Her kimse büyük bir özlemle geri dönüyor. Özlediği için ve sizsiz hayatında yapamadığı için geri dönüyor. Üstüne bir kart daha açmayacağım. Harika bir enerji. Her iki deste için de güzel enerjiler geldi. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.